Gül dalında güzeldir. Koparttığın zaman ne olacak? Solar. İşte Zeynel Bey Türbesi tek başına orada öyle kaldı. O şekil. Yerine bakıyoruz var ya, oturup ağlıyoruz. İlk ağladım ben, oturdum ağladım.
Sonra duman mağaranın iç tarafında döner. Bu döndüğü zaman üç tarafta siyahlı bir tabaka oluşturur. Bu zifttir. Zift kayanın iç tarafına yapışır ve mağaranın çökmesini engeller.
Hasankeyf'in e, tarihi eserlerini gezmek, görmek için, böyle güzellikleri e, görmek için yani yani keşke sular altında kalmamış olsaydı. Gerçekten çok üzücü bir durum.
Ben Çoban Ali. Hasankeyf'in e, eskilerinden ve burada doğup büyüyen ve en son kişi yaşayanım ben. Bu baraj yapıldıktan sonra ne oluyor? Tamam, bir tarih yok oluyor, bir tarihi kaybolacak da. Ama asıl kalenin üst kısmı Roma Sarayı, Küçük Saray, Ulu Cami ve şehrin kitlesi hepsi kalacak. Burada vadilere büyük bir dolgu yapılacak. Ondan sonra set çekilip Hasankeyf yeni bir turizme kazandırılacak. Ve orası büyük bir şehir olacak zaten. Orası zaten büyüyecek. Neden? Çünkü hem sit alanı yok, hem e, çalışma imkanı var.
Koyuyorlar bizi. Yeni Hasankeyf'e. Orada kapalı bir yer var yani. Orada bir dükkan veriyorlar. O dükkanda ne iş? Kim gelir oraya? Kupkuru bir yer. Karşıdaki Hasankeyf kupkuru bir yer. Yok et, yok ediyorlar. İşte tarihimizi bak hapsettiler. Bak tarihimizi cezaevinde şu anda. Hasankeyf'te birlik yok. Beraberlik yok. Birlik beraberlik olsaydı yani bu duruma düşmezdik biz.